Merhabalar arkadaşlar, Nevin'in mutfağına hoş geldiniz. Malum biliyorsunuz Ramazan'dayız. Bugün Ramazan'ın 10. günü. Ben hemen hafif bir tatlı istedim. Bunun içinde şöyle yarım çay bardağı, kupa bardaktan yarım bardak kadar pirinç aldım. Şimdi bunu güzelce yıkayacağım. Bolca yıkayacağım. Nişastasını akıtacağım. 2 su bardağı kadar su ilave edeceğim. Bunu biraz pişireceğim. Piştikten sonra 1 litre sütle sütlaç yapacağım arkadaşlar. Aşama aşama da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle pirincimi koydum. Bir çimdik de tuz attım buna. Şimdi kaynamaya başladı. Bu suyunu çekene kadar böyle pişecek. Piştikten sonra sütünü ilave edeceğim arkadaşlar. Sütünü koyduktan sonra da 1 su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Dilerseniz daha fazla istiyorsanız daha fazla da koyabilirsiniz ama ben 1 litreye 1 su bardağı şeker ilave ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 1 litre sütümü, pişen pirincime 1 litre sütümü ilave ettim. Şimdi bunun üzerine 1 su bardağı şöyle toz şekerimi döküyorum. Ondan sonra bir pakette vanilya. Bir pakette vanilya döküyorum arkadaşlar. Ve güzelce şekerim eriyinceye kadar kaynatıyorum. Ondan sonra kontrollü bir şekilde taşabilir çünkü süt bu. Şöyle güzelce eriterek sütlacımı pişirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Her aşamasını sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, pirincim bayağı bir güzel pişti. Şimdi kıvam alması için ben pirincini az koyuyorum. Buna nişasta koyup bir yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı sütle güzelce böyle açtım. Ve şimdi buna ilave ediyorum. Şimdi bundan kıvam almasını sağlayacağım. Ondan sonra bir taşım daha, bak kıvam hemen kıvam almaya başladı. Bir taşım daha kaynattıktan sonra kuplarımı boşaltacağım arkadaşlar. Evet, çok güzel kıvam almaya başladı. Bakın. Hemen kıvam alıyor. Bakın kaynamaya başladı tekrar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 kup böyle sütlacımı doldurdum, kuplarıma koydum. Üzerine birer tatlı kaşığı ceviz ezmesi koydum. Cevizleri rondodan geçirmiştim. Ceviz koydum arkadaşlar. Birer çay kaşığı da ahududu marmelatı koydum üzerine. İnanın marmelat benim organik bahçemden, Zonguldak'ta benim ahududu ağaç şeylerim var. Dikenlisiz börtlen diyorlar buna ama ahududu diyoruz. Börtlen değil yalnız bu kesinlikle.
Böyle bunlardan marmelat yapıyorum ben yazın. Şimdi güzelce bunlardan kışın böyle güzel kahvaltı da seviyorum. Tatlılarıma katıyorum. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Ama istediğiniz marmelattan da koyabilirsiniz. Şöyle çok güzel oldu. Bir de ayrıyeten 4 tane bundan çıktı. 3 tane de kaseye koydum. Kase doldu. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Hayırlı iftarlar.